Vansh. Vansh oğlum, bir şeyler ye. Bak daha ilacını içeceksin.
Artık ilaç filan almama hiç gerek kalmadı Kasap amca.
Vansh,
Aha, anne.
bize izin ver. Sen İchcha'ya söz verdin mi? Hani ilaçlarını içecektin? Hadi gel oğlum. Önce ye, resmine sonra devam et. Ver bakayım şunu. Bugün seni ellerimle besleyeceğim.
Anne.
Hı?
Artık ben eskisi kadar tatlı değilim, öyle değil mi? Hatırlıyor musun anne? Veer'le ben küçükken sen de çok güzel tatlılar yapardın bize.
<laughs> Evet. Büyük babanın kucağına otururdun. O da seni okula gitmeden önce beslerdi. Sen de kıyamaz alır kaşığı biraz ona da yedirirdin. Ama tabii şimdilerde o doğru dürüst bir şey yiyemiyor.
Merak etme anne. Bak yakında buraya gelinin gelecek. Dedeme bakacak ve onu iyileştirecek anne. Ichcha bu evdeki herkesi mutlu edecek. Anne,
Hı.
İchcha'yı sevdin mi ha?
Söylesene.
Oğlum, senin mutluluğun bizim de mutluluğumuz. Yeter ki bir daha sakın üzülme. Gerisi hiç önemli değil.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।